milleti çalışkandır. Türk milleti zekidir. Türk milletinin hürmette olduğu terefli ve medeniyet yolunda elinde ve kafasında tuttuğu meşale müşbet Cumhuriyetimizden ilham aldığımız vizyonumuzla her vatandaşımızın her yaşında her daim yanında duran bir Türkiye. derinleşen fırsat eşitsizliklerine çözümlerimizle bazı çocukların değil, bu memleketin her çocuğuna nitelikli eğitim sunan bir Türkiye. Torpil'e, adam kayırmaya, mülakatlara son verme sözümüzle liyakati sadakatten üstün tutan bir Türkiye. Akla, Vicdana, bilime bağlı gücümüzle yeni asrında hak ettiği medeniyetler seviyesine yükselen bir Türkiye. Mümkün mü? Elbette mümkün. Çünkü 14 Mayıs'tan sonra vasatlığın normalleştiği değil, nitelikli eğitimin sağlandığı çağdaş bir Türkiye konuşulacak. Artık hiçbir çocuk yatağa aç girmeyecek, hiçbir çocuk eğitime aç kalmayacak. Çünkü 14 Mayıs'tan sonra Türkiye tarih yazacak.